Hadi bakalım başlayalım. Tamam, gamepad'i görüyorsun. E, görüyordun, niye hareket etmiyorsun? Ha, şimdi görüyordun. Aa, pas, pas tuşunu görüyorsun. Ama yönleri görmüyorsun. Bak bunu görüyorsun. Okey de. Yok, gamepad'i pas tuşunda görüyor. Ya da select tuşunda görüyor. Fakat bak burada da görüyor. Aa, neyse. Neyse tamam. Konuş bakalım. Geç abicim. Earth, fire, water, rüzgar. Fire alalım. Videoya selamlar. Tamam. Okey. Portaldan geç diyorsun. Z neymiş? Hmm, yetenekler galiba. Tamam, bizde fire var. Anladık. Düşmanlar var ileride. Onların icabına bak diyorsun. Tamam, dodge'ımız da var. Hani Vampire Survivor gibi de değil tam. Hani burada karakteri tamamen biz kontrol ediyoruz. Vampire Survivor'ı da o yüzden sevmiyorum. Ne diyorsun baba ya? Ne oldu? Ne yapıyorum? Hmm, herhalde Fireball'u güçlendirdik. Herhalde öyle oldu. Tamam. Evet. Fireball'u güçlendirdik. Ah, çık şuradan.
Hmm. He. Yani burada zorlu düşmanlar olacak. Karşılığında da işte shrine'lardan bir şeyler alabileceğiz. Tamam. Bir de bunlar şimdi bu kırmızılar alev mi mesela? Alev alevden nasıl hasar alacak? Siz de otuz hasar alıyorsunuz. Ne düşürdün? Kritik şansı veren gözlük. Tecrübe puanı ile ilgili bir şey. Tecrübe. Hadi gözlük alalım. İyi işte, aferin. Neredeyse çıktım diyor. Let's go. Hadi. Oyunun ismini çıkınca gösteririm Ragnar. Aether mıydı? Öyle bir şeydi. Sayfasını da gösteririm. Ha, buradan çıkmamız için lazım olacakmış. Tüp. Al bakalım. Portal. Hızlı hızlı geç. Ne istiyorsun? Time Cube. Yakında, yakında. Time Portal. Neresiymiş? Forest. Hadi gidelim. Gidemiyoruz mu? Tamam, gittik. Oha, oha oğlum. O nasıl bir saldırı? Abi başka saldırım da yok lan. Düşmanların can barı olması güzel olmuş ya. Hmm, alev sayesinde hasardan sonra yanmaya da devam ediyorlar. Aa, bası tutunca mı yaptı büyüğünü? Nasıl yaptı o demin büyüğünü? Tam anlayamadım büyüğünü nasıl yaptım. Lan o nasıl bir saldırı ya? Chest. Cooldown süresini bilmem ne yapacak. Kritik şansı. yüzde yirmi sağlık. Al abi sağlığı. Diyor muyuz? Gidelim. Ne oluyor lan? Chat'i okuyacaktım bir saniye.
Abi o ne yap yaptın? Ne ki o mesafeden vurabiliyorsun ya? Başka. Vallahi kötü değil arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Hani düşmanlar biraz gıcığa benziyor ama oyun oynanış olarak gayet düzgün çalışıyor. Hani vuruş hissiyatı dediğimiz olay da ilginç bir şekilde var. Gelin bakalım. Ne ödül vereceksin? O kadar da güçlü değilmiş o büyü ya. elli hasar vuruyor. Ne düştü? kırk bonus sağlık. Bu ne? yüzde sekiz damage. Hadi damage'i alalım. Bir pasa basalım. Chat ne demiş? Yani öyle galiba demo yazıyor. Gördünüz. Abi BİM pizzası mukbang'i gelsin shorts. Oyun istiyor abisi. beş altı saat oynanır. BİM pizza BİM dedi. Eyvallah Kadir, hoş geldin. Yok yok gerçekten. İlk gördüğümde acaba dedim kötü bir şey mi? Yok, o kadar da kötü değil. Hani seksen sekiz T L verilir mi ona bir şey diyemem. O fiyata daha iyilerini sizlere birkaç tane en az sayabilirim. Oynanmayacak gibi değil, onu söyleyeyim. Ben bir tutturamıyorum. Evet. Gelin bakalım. Düşman çeşitliliğinde gördüğüm kadarıyla bir sıkıntı var. Belki ileride çeşitlenir. Ne düşürdün? Test Recovery Speed. Kritik şansı. Hep aynı şeyleri düşürüyorsun. Hadi al bunu. Z.
Hmm. Oha. Farklı versiyonları mı çıkıyor? Aa iyiymiş. Meteor. Aa güzelmiş. Bak şey yapıyoruz. O sahip olduğumuz elementi de güçlendiriyoruz. Farklı özellikler falan. Dörtlü pizza yetmiş T L. Steam çöktü. Arkadaşlar oyunun ismi e, Aether. Oyunu bir şey yaptıktan sonra gösteririm. Evet. E, aynı yere mi geldik lan? Niye aynı yere gelip duruyoruz? Oo. Oha senin. Aa, sağ tıkla büyüğünü atmaya başladık. Ah, vuramıyoruz ki, ne kadar hasar vuruyor göreyim. Ne verdin? Experience. Demirci alalım. Bu da aynı yer. O seksen küsur vurdu. Aa, yeni düşmanlar da geldi. Oo, E'ye, E'ye bastığımdaki yeteneğe bakın. Q'da da var. Ama yanlış yere attık. Değilsin değil. Oo, iyi lan. R'de de bir şeyim var da tam yok. R'de bir şey yok. Sağ tıkla şunu atıyoruz. Q'da bunu yapıyoruz. Acaba ne kadar hak, hak götürüyor? Oha, boss geldi. Ama o boss böyle rahat durmazsa ben vuramam ki. O oh, oh, iki, iki saldırıyı da yedi. Bir de şunu ye. Geber. Abi hepsi aynı ya. <laughs> Şaka mısın? Hepsi aynı. Hadi bunu alalım. Vallahi ne yalan diyeyim, beğendim. En azından beklediğimden daha iyi. Düşman çeşitliliği yok diyorduk. Hemen oyun yeni düşmanlar da gösterdi.
Lan öleceğim. Şu yeteneği tutturmaya çalışıyorum da yetenekleri tutturmak kolay da değil ya. Diğer özel hareketleri. Ve baya baya da ilerliyoruz. Yani haritalar öyle küçük değil. Beklentiyle başlamadın ki oyuna. Yok, yine de güzel. Gerçek diyorum. Tamam, seksen sekiz T L vermem. Yani seksen sekiz T L'ye çok daha başarılı mermi cehennemi türünde oyunlar var. Ama daha güzel bir indirimde değerlendirilebilir. Ne bileyim şöyle yüzde elli bir indirime girerse mesela. Aşağıda ne var lan? Oo, yüz on beş hasar vuruyormuş. Aha, kirpinin saldırısına bak. Ana ölüyorum lan. Şaka maka ölüyorum. Son iki canım mı? Gerçekten son iki canım. O kadar gevşek oynadım ki. Boss Shrine'ını bul. Boss'u indir. Falan filan. Daha dikkatli oynamak lazım. Şimdi iki can kalınca göt dara geldi. Var mı kimse? Oo, yüz on beş. İyi. Yes. Abi can lazım bana. Fire Explosion. Zaten bunlar var. Bunlara basamıyoruz. Yine Fire.
Aha can doldu. Vallahi oldu. Tamam. Tamam tamam. Tamam şimdi içlerinden geçeceğiz. R ne yapıyormuş? Oha. Hadi lan. Neredesiniz oğlum? Tabii canı fullleyince kaçtınız değil mi? Doğaldır kaçmanız. Ee, portal var burada. Burada da portal var. Ee, buralara gelmişiz. Hadi neredesiniz? Oyun bitti. Yok canım. Hep de <laughs> bulamadık. Hedefi bulamadık. Yani hedefi bulamadık. Bu mu acaba? Aa, Boss Shrine'ı. Tam buradaymış ya. Sen mi geldin? Abi adama doğru hasar veremiyoruz. O da alev. Benim yetenekleri kullanıyor. Baksanız ya. Öldü. Tamam öldü öldü. yüzde on beş damage. Bilmem ne hızı. Da da yüksek şey eksi beş. Desert. Hmm. Aa. Ve elveda. Ve elveda. yüz yirmi kilimiz var. Ee, kaç tane shrine diyor? İki tane mi shrine bulmuşuz falan filan. on yedi bin hasar vurmuşuz. yedi yüz de hasar almışız. Bu kadar da arkadaşlar. Bu kadar da bitti. Ee, seksen sekiz T L etmez. Ee, kesinlikle. Fakat şöyle yüzde elli falan yüzde altmış indirime girerse işte otuz kırk T L neyse o fiyata alınabilir.